Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel cüzdanın farklı bir rengini yapacağım. Ölçü şablonu bu yeşil cüzdan için bu şekildeydi. Biraz değişiklik yaptım ölçü şablonu üzerinde. Güncelleme yaptım. Yeni şablonum böyle. Yani şu yükseklikte biraz azaltma yaptım, eksiltme yaptım. Bir de şu kapama bölümünde bir eksiltme yaptım. Bir de şuradaki yüksekliği birazcık daha alçalttım. Artık yeni şablona uygun olarak yeni rengimizde cüzdanı yapacağız. Cüzdan çok kullanışlı, çok güzel. Bir bölümüne telefon, bir bölümüne para, buralara kartlar koyabiliyoruz. Gayet kullanışlı, hoş bir cüzdan. Şimdi yeni şablonumuza uygun olarak cüzdana başlayacağım. Malzemelerim gene kağıt ip kullanacağım. 3,5 milimlik tığım var. Ve açma kapama aksesuarım var. Hazırsanız başlayalım. Cüzdana öncelikle 57 santimlik zincir çekerek başladım. Benim ipim ve tığıma uygun olacak sayı 90 oldu. Bir tane de fazladan zincir çektim. 91 tane zincirim var burada. Bir zinciri dönüş zinciri olarak kullanacağız. Şimdi zincirlerimin düz tarafı bu şekilde duruyor. Zincir çektiğim yön burası. Bunu şöyle döndürüyorum. Tığın başına alıp ilk değil ikinci boşluğun içine tekli trabzan yaparak başlıyorum. Örneğimiz zaten tekli trabzanlardan oluşuyor. Tığın başına alıp bakın 3 tane ilmek var. Tek seferde içinden geçiyoruz. Tekrar tığın başına alıyorum. Sıradaki boşluğun içine bu sefer batıyorum. Gene tekli trabzan yaptım. Bundan sonra gördüğümüz her bir boşluğun, bakın şöyle baktığımızda boşluklar gözüküyor. Batacağımız yerler belli. Sıra sonuna kadar aynı şekilde ilk başlangıç zinciri de dahil olmak üzere bütün zincir boşluklarının içine tekli trabzan yaparak ilerliyoruz.
Sıra sonuna geldim. İlk başlangıçtaki zincirin içine de tığın başına alarak batacağım. Şöyle bu ipi üst kata çıkartacağım. Buradaki ipi şöyle tek seferde çıktık. Şimdi bu ipi böyle arka tarafa alıyorum. Bir zincir çekeceğim. Bir zincir çekerek dönüşümüzü yapacağız. Dönüşlerde hep bir zincir çekerek dönüyoruz. Tığın başına aldım. Şimdi artık ikinci sıramıza başlayacağız. İkinci sıramızda tığın başına aldıktan sonra hemen ilk gördüğümüz boşluğun içine altta çekmiş olduğumuz tekli trabzanların tepe noktalarının içine birer tane gene tekli trabzanlar yaparak ilerleyeceğiz. Bu arada ipim şöyle arkada şu şekilde tutuyorum. Tığı altından geçirterek ip de arkada yavaş yavaş gizlenmiş olacak. İkinciyi yaptık. İkinci tekli trabzanı. Tığın başını alıp bu şekilde ilerleyeceğiz. Örneğimiz bundan ibaret. Burası 6 santim olana kadar devam edeceğim. Şu yükseklik şablonda tekrar göstereyim. 6 santim yükselene kadar bu tekli trabzanları örmeye devam edeceğim. 6 santim olana kadar ördüm. Şöyle ölçüsünü de göstereyim. 6 santim oldu. Şimdi 30 ilmek burada kenarda ayırdım. Geride kalan 60 ilmeği öreceğim. Yani bunu da 3 santim olana kadar yükselteceğim. Şu ikinci parçaya geçtim. Alt parçayı bitirdik. Şu ikinci bölüme geçtik şimdi. Sıra sonunda bir zincir çekerek döndürüyorum. Bundan sonra en kenarda 30 tane ilmek ayırdım, işaretleyici taktım. Onları örmeyeceğim. Buraya kadar örerek şu ikinci bölüme başlayacağım. Burada gene altta olduğu gibi tekli trabzanlar yaparak ilerleyeceğiz. İşaretleyicinin olduğu yere kadar 60 tane tekli trabzan yapacağım. Bu 60'ı da daha sonra şu üçüncü bölümde 30-30 ayıracağız. Cüzdanın ikinci bölümünü tamamladım. İkinci bölümünü 3 santim olana kadar ördüm. Toplamda da 9 santime ulaştım. Şimdi üçüncü bölüme başlayacağız. Yani şu bölümü yapacağım şimdi. Bunun için En sonda tekrar 30 ilmek ayırdım. Bu ilmeği 30 tane ilmeği boş bırakarak burada kalan 30 ilmeği toplam 30 santim olana kadar öreceğiz. Şimdi bunun için gene sıra sonunda zincirimi çekip dönüyorum ve işaretleyicinin olduğu yere kadar tekli trabzanlarımı yapacağım. 30 tane tekli trabzan oluşacak burada. Şöyle tekrar göstereyim şablonun üzerinde. Yani ilk bölüm şurası tamamlandı. İkinci bölüm şu yükselti oldu. Şimdi burada şu parçayı öreceğiz. Burası 30 santim olana kadar. Zaten 9 santimi örüldü. Şu an 9 santim burası. O zaman 21 santim daha burayı yükseltip cüzdanı yavaş yavaş tamamlayacağız. Cüzdanın 3. bölümünü tamamladım. 30 santim olana kadar ördüm. Yani şablondaki şu parçada tamamlanmış oldu. Şimdi burada ipimi bir zincir çekerek keseceğim. Keserken biraz uzun bir miktarda keseceğim. Çünkü bunu dikiş yaparken kullanacağım. Daha sonra da şu alt taraftan kapak bölümünü yapacağız. Burada ipimi kopardıktan sonra şöyle içinden çekiyorum ve sıkıştırıyorum. Bu ipi dikiş yaparken kullanacağım. Şimdi şu alttaki kapak kısmını oluşturacağız. Şu bölümü. Bunun için burada 3'e böldüğümüzde cüzdanımızı 30 ilmek kalıyordu. 30 ilmekten ben 6 tanesini kapak için kullanacağım. 30'dan 6 çıktığımızda 24 kalıyor. O yüzden 12 12 kenarlarda ayıracağım. Şimdi buradan ilmek alarak kapak oluşturmaya başlayacağız işaretli bölümden. 12 tanesini işaretledim. 13.'den şöyle tığımı batırıp buradan ilmek alıyoruz. İçinden geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı bölüme tekrar tekli trabzan yapıyorum. Evet. Buraya şimdi ilk tekli trabzanımızı yapmış olduk. 5 tane daha yapacağız. İkinciyi yaptım. Bu arada bu ipi de böyle arada yürütüp gizleyeceğiz. Evet, üçüncüyü yaptım. 4 5. ve 6. ilmeğimi de aldım. Burada bir zincir çekip döneceğiz. Kapak bölümümüz bu şekilde olacak. Bunu 7 santim olana kadar bu şekilde örmeye devam edeceğim. Böyle gide gele 7 santim olana kadar öreceğim. Cüzdanın örme kısmı tamamlandı. Şimdi katlayıp dikişini göstereceğim. Öncelikle şöyle katlıyoruz. Sonra şu ince kısmı da onun üzerine getiriyoruz. Sonra buradan da buradaki uzunluk kadar, yani şunun uzunluğu kadar 9 santim olacak kadar katlıyoruz. Şöyle ölçüsünü de göstereyim hemen. 9 santim olacak şekilde katlıyoruz. Tam bu şekilde oldu. Arada birazcık boşluk kaldı. Şöyle yaklaşık bir 3 santim kadar boşluk kaldı. Bu da böyle cüzdanın rahat bir şekilde katlanmasını sağlayacak ve içine telefon konulduğunda rahat bir şekilde durmasını sağlayacak. O yüzden bir arada 3 santim kadar boşluk bıraktım. Şimdi dikme işlemine burada şu bölümde uzunca bir ip bırakmıştım. Oradan başlayacağım dikmeye. Şöyle iğnemi geçirdim ben. Uzunca bir ipim var. Buradan başlayıp şöyle aşağıya kadar dikeceğiz. İğnemi burada bırakmıştım, ipliğimi. Arkadan şu iç kısımdan şöyle ilmeklerin arasından yürüterek buraya kadar getirdim. Şimdi dikme işlemine buradan başlayacağım. Tek seferde dikebilmeyi düşünüyorum. Şuradan başlayıp buradan aşağıya kadar boylu boyunca dikeceğiz. Sonra bu taraftan alt kısmından ve tekrar kenar kısmından yukarı kadar burada dikişi bitireceğiz. Dikişi yaparken de şöyle şu yöntemi kullanacağız. Eğer iki parça varsa elimizde, iki parçanın içinden de iğnemizi geçirecek şekilde şöyle dikeceğiz. 3 parça varsa 3 parçanın da içinden geçtiğine emin olarak dikeceğiz. Dikiş yöntemimiz böyle. Söylediğim gibi tek seferde ipimiz uzun aldık. Tek seferde tamamlamayı düşünüyorum dikişi.
Evet, buradan başladım. Dikişin ayrıntılı kısmını diğer cüzdanlarımda da göstermiştim. İsteyenler oradan da izleyebilirler. Şimdi dikişi tamamlayıp geliyorum. Cüzdanı dikme işlemim tamamlandı. Bu bölümden başlayıp bu şekilde dolanarak burada bitirdim dikme işlemini. Buraya etiketimi de diktim. Şimdi açma kapama aksesuarını takacağım. Önce şurayı takacağız. Bunun arkasında böyle kancalı bölümler var. Bu bölümleri açtırıyorum. Şöyle havaya kaldırıyoruz. Tam orta bölümüne, cüzdanın şu bölümüne bunu takıyorum. Kancaların arkadan geçmesini sağlayacağım. Bu tarafa döndürüp kancaların buradan çıkmasını sağlayacağım. Bakın çıktılar buradan. Bunları şöyle elimle de bastırabilirim. Bakın bastırıyorum. Bunu da bastırdım. Evet. Bu şekilde bunu sabitlemiş olduk. Şimdi diğer parçasını takacağız. Bunu takarken de burada arada dişli bölümler var. Böyle burayı bastırdığımız zaman orası açılıyor, dişli bölümler. Bu parçayı geçirdim ve bu şekilde bakın öne doğru çektiğimde burası sabitlendi. Artık cüzdan tamamlanmış oldu. Evet, başlangıçtaki ipimden bu kadar ip arttı. Yaklaşık 100 grama yakın, yani 90 gram kadar ip kullandım. Örmek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Gayet güzel, şık, kullanışlı bir cüzdan oldu. Yeni projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.